Arkadaşlar bugün sizlerle alpemix programı, hack programını tanıtacağım arkadaşlar. Onu indirin. Tabi bu birazcık güvenlikli. Bir dakika. Arkadaşlar tamam. Arkadaşlar hemen geliyorum. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Geri döndüm yani. Arkadaşlar geldim. Yine geldim. Yine videoyu durdurmak zorunda kaldım arkadaşlar. O zaman bir şeyler alıyor arkadaşlar. Neyse. Şimdi arkadaşlar biz size hack programımızı gösterelim. İşte HyperX'i çalıştır diyoruz. Evet. Evet diyelim. Arkadaşlar geri geldim. Hesabı durdurmak zorunda kalıyorum. Bu ne ya? Dur be. Ha. Arkadaşlar Alpemix'e yine bize gösterdiğim gibi bu böyle bir kaç çıkıyor arkadaşlar size. Burada sizin IP adresi, IP numaranız ve parola çıkıyor. Arkadaşlar bu hesap size browser hep değişiyor. Değil mi arkadaşlar, siz bu arkadaşlar söyleyecek kadar arkadaşlar diyoruz. Mesela ben diğer bilgisayardan Alpemix programıyla değilse mesela 965 boşluk bırakmadan 0 75 480 yazarsam arkadaşlar girip buraya da 408 35 yazarsam gireceğim. Arkadaşlar böyle girebilirim. Arkadaşlar şimdi siz boş boşuna bunu yazmaya çalışmayın. Bakın açınca ne olacak? Bakın bir daha açalım. Göstereyim size. Tamam. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bu değişecek. Neyse arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Bay bay. Arkadaşlar bu arada bir dakika. Ben şimdi bu program siz girerseniz girin ama ya bu program bende böyle açık değilse böyle başka bir şey, mesela buna bastım, çarpıya bastım ve kapattıysa, buna değil tabii ki de çarpıya basarsam siz yazsanız da giremezsiniz arkadaşlar. Çünkü benim Alpemix programım o zaman açık değil. Yani boş boşuna denemeyin, yazmayın. Bazen değişiyor zaten. Bir gün sonra falan değişebilir. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar da bay bay.
Bir dakika. Galiba kapanmadı.